Her tarafı, yani dört tarafı faylarla çevrili bir kent. Bu fayların bir kısmı da son 100 yıl içerisinde herhangi bir deprem üretmemiş ve deprem üretme riski de yüksek olan bir alanda. İşte sıklıkla basında yer alıyor. Kuzey Anadolu fayı üzerindeki Yedisu segmenti, Doğu Anadolu fayı üzerinde Palu'yla Bingöl arasındaki bölüm, Nazımiye fay zonu, Ovacık fay zonu, Malatya fay zonu, yani dört tarafı çevrili. Bunun getirdiği bir handikap, bir deprem tehlikesiyle karşı karşıya ve bunların hangisi kırılırsa kırılsın 7 ve üzeri deprem üretme potansiyeline sahip bu faylar açısından bakıldığında. Bu yeterli mi? Hayır. Çok genç bir jeolojik yapıya sahip. Yani yükselen bir bölge, dağlık bir alan. O yüzden sıklıkla kaya düşmesi, heyelan, taşkın gibi sorunlarla da karşı karşıya. Kent merkezi de dahil olmak üzere sadece deprem tehlikesi altında değil, aynı zamanda heyelan riski var. Bazı bölgelerde kaya düşme tehlikesinin yaşandığı alanlar söz konusu. İşte taşkın sahasının olduğu bölgeler var. Bunların tamamı tabii birbirini de bazen tetikleyen unsurlar. Yani bir deprem olur ama depremi tetiklediği heyelanlar olur. Binanız depremden yıkılmayabilir ama heyelanı verdiği hasarlarla uğraşırsınız. Kaya düşmesinden kaynaklı hasarlarla uğraşırsınız ki mesela bu son 6 Şubat depremlerinde, Maraş depremlerinde o 11 kentte yaklaşık 4000'e yakın konutun heyelan ve kaya düşmesinden kaynaklı olarak hasar gördüğü rapor edilmiş durumda. Kent hiç hazırlıklı değil. Yani kent bilinç düzeyi açısından evet, TMMOB olarak neredeyse her yıl burada çeşitli paneller düzenleyerek halkı ve bu bölgede yaşayan mühendis, mimar, şehir plancılarını bilgilendirmeye çalışıyoruz. Halkı bilgilendirmeye, kurumlarla görüşmeye devam ediyoruz. Ancak arzu ettiğimiz noktada olmadığının da farkındayız. Geçmiş dönemlere göre son 1-1,5 yıl içerisinde bazı kamu yapıların valilik tarafından işte bertaraf edildiği, yıkıldığı, yeni bir yapılaşma için bir çabanın olduğu anlaşılıyor ama bu yeterli mi? Hayır değil. Bir de dediğim gibi morfolojik olarak çok yüksek bir alanda olduğu için özellikle olası bir afet esnasında buraya ilk yardım, arama kurtarma timlerini uzakla yetiştirmek de bazen sorun olabilir. O açıdan alternatif ulaşım güzergahlarının planlanması, arama kurtarma ekiplerinin yakınlık uzaklık mesafesi nereden nakledilecek buraya, bunların tamamının bugünden planlanması gerekiyor. Yerel yönetimler yerinden yönetim kuruluşları anayasamıza göre ve yerinden yönetim ilkeleri çerçevesinde bu bölgenin kendi halkının seçtiği belediye başkanları vasıtasıyla çalışmalar yürütmesi, halka hesap vermesi son derece önemli. Siz oradan buradan bir yıl, iki yıl burada görev yapacak bir bürokratla yerel sorunları bilemezsiniz. Farkındalık yaratamazsınız, sorunları çözemezsiniz. O yüzden Yerinde yönetim kuruluşları olan belediyeler mutlaka ilgili vatandaşın onayını önüne gitmiş, vatandaşın seçtiği rutin düzenden seçilmiş belediye başkanlıkları vasıtasıyla yürütülmesi son derece. O belediye başkanlarımız her zaman doğru kararlar mı veriyor? Hayır. Birçoğu işte burada da söylendi. Maalesef arzu ettikleri çalışmaları yürütemediklerini, kaynak sıkıntısı çektiklerini, altyapı sorunu sıkıntısı çektiklerini, mülkiyetten kaynaklı vatandaşın tepkileriyle karşılaştıklarını ifade ediyorlar. Sonuçta bu sorunları çözebilme kapasitesi, bizim afet yönetim sistemi dediğimiz tüm bu süreçleri doğru yönetmek gerekiyor. Biz de burada gerçekten doğru politikaların yürütüldüğü, işte risk azaltmaya odaklanan bir afet yönetim sisteminin bütün Türkiye'de ister merkezi ister yerel yönetimler tarafından olsun uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu kentte tabii çok riskli alanlar var. Yani bir risk gruplaması lazım. Yani elinde 100 tane, 1000 tane, 2000 tane binan vardır. Riskli alanların vardır. En acilinden başlayacaksın. Kaynakları doğru planlayıp buralara aktaracaksın. Bir de deprem veya afet yönetim sistemi bugünden yarına yaptığınız bir şey değil. Bu bir süreç. Bu süreci yönetmek. Bugün bir bölgede tedbir alırsınız, yarın başka bir bölgede, daha sonraki gün başka bir bölgede bu planlamalarınızı yapmanız lazım. Basınımıza önemli görevler düşüyor. Vatandaşa önemli sorumluluklar düşüyor. Yerel yönetimlere önemli sorumluluklar düşüyor. Kamu çalışanlarına önemli sorumluluklar düşüyor. Bu ülkenin mühendis, mimar, plancılarına gerçekten sorumluluklar düşüyor. Merkezi idareye önemli sorumluluklar düşüyor. Burada bütüncül bir ulusal afet politikasının oluşturulmasından merkezi hükümet sorumlu.